Ya oyunum kasıyor. Selamlar, ben Lago. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta lideri yakala oynuyoruz. Karakterimin böyle olduğuna bakmayın. Grow a Garden'cı değilim. Ben Steal a Brainrot'cuyum. Yani arkadaşlar, karakterimi değiştirip gelmek isterdim. Yani bir tur oynadıktan sonra karakterimi değiştireceğim arkadaşlar. Yani bu karakterde bir yerde kalır yani. Çok az oynuyorum zaten. Sadece şey istiyorum, tamam mı arkadaşlar? Meyve istiyorum, onlar da veriyor. Zaten çok zenginler. Şu anda buradaki bizim karakterin aynısı olan bir tane kardeş var. Garip bir şey yapıyor. Hı, atlayalım. Dönelim. Ben bu oyunu çok iyi oynarım arkadaşlar. Ben lideri yakalamayı da çok iyi bilirim. Hı, hı, hı. Hayır. Bunu dedikten sonra düşmem. Çok kötü oldu. Bro. Kesin kaybedeceğim ben. Ama zaten buradaki oyuncular yüzünden göremiyorum blokları. Bakın. Normalde de çok iyiyim. Garip garip şehirli bir şey yapmış. Ama galiba ya abi hileci var ya, ben buna ne yapacağım? Ben bundan kaçamam. Yani ne kadar iyi şey yap abi ya. Sokacağım şimdi böyle işe de. Birincisi geldi. Arkadaşlar, ben sunucu değiştiriyorum. Arkadaşlar, yeni sunucu ve yeni karakterle tekrar döndüm. Ve bu sefer daha iyi oynayacağımı da düşünüyorum. Bu toplar çok zor gibi görünebilir ama bazen çok zorluyor insanı. Eğer toplarda dik sadece yürürse olmaz. Top benim topum yok yani. Şöyle top obisi. Yani ben buradan nasıl düştüm? Ya ben neden bu kadar yük? Abi ben niye oraya atlayınca hep düşüyorum? Saçmalığa bak.
2x olabilir he. Birisi en sonda gebermiş. Bak bu sefer yapacağım. Görünmez bir yol var. Bu görünmez yolu ben de alacağım arkadaşlar. Yoksa göremiyorsunuz. Abo. Çok fena. Çok fena. İp ince yol. Bunun çok fazla şeyi var. Ben geleceğim. Geleceğim. Düşmedim. Hayır. Hayır ya. En sonunda düşülmez ki ya. En sonunda düşüyorum ya. Bıraktım aga ben. Dönmüş etmiş. Neyse. Valla alışverişten ne alabilirim? Bak grup ödülü varmış. Grup ödülünü belki alabilirim. Bir sürü point var. 500 point'te bir şey var. Arkadan ses çıkarıp basıyor. Şu anda biz başladık. Ve şu anda ben uçuyorum. Ve points aldım ve adam... Ya abi neden zıplanmıyor? Bak Roblox'un en sevmediği özelliği de bu zıplanılmaması. Zıpladığın halde zıplanmıyor. Kıskanıyor işte Roblox bizi. Bak ben kendi emeğimle yaparım. Bu arada herkes hobisini yapıyor. Ama ben kendime çok güveniyorum. Aşağı yukarı aşağı yukarı düz. Abi bu ne? Abi bu ne? Bunu nasıl yapmış? Bunu nasıl yapmayı becermiş? Abi. İmkanı yok onu yapmanın. Onu yapan varsa hacker'dan yani. Yine mi sunucu değiştirsem ya?
Arkadaşlar bu arada ben Roblox şifremi unuttum. Yoksa ben de hile açacağım. Roblox şifremi unutmasam hile açacağım. Unuttuğum için hile açamıyorum. Ve ben unutmadım. Benim kardeşim açtığı için. Bismillah. Abi imkansız. Oraya geçen imkanı yok aga ya, ben saldım. Orası imkansız. Hileyle yapmış. İmkanı yok yapmanın. Bu Türkler de şey yapıyor ya. Bu nasıl atladıysa. Birisinin adı Simit. Ve ben değilim. Buradaki Bakon. Direkt basınca ölüyoruz mu? Tamam, tamam, tamam. Ya abi internet ya. Arkadaşlar her like Türk Telekom'a daha fazla internet vermesini söylemek. Her like Türk Telekom'a bir internet. Yani bizim bile Türk Telekom'dan daha fazla internetimiz vardır kesin. Ya <laughs> Obisi acayip kolay. O kadar ne? O kadar kolay ki. Sen buradan bir geçsene. Ya abi hile var ya. Varamayacağım ben. Öf. Hep önde giderim. En son bitiririm. Neyse hadi bir gerek. Sonraki video ne çeksem acaba?
Sonraki videoda bir ormanda 99 gece çekelim arkadaşlar. Biraz şey yapalım. Aha benim. Aha. İşte bu taktik. Sonra üste gidelim. Bir şekilde yaptım onu. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Ya abi. Zik zak zik zak. Hop bidik üste. Üst. Arkadaşlar zorlaştırmamız lazım. Zorlaştıramadık. Yenildim. Neden? Çok mu kolay yaptım ya? Smith düştü. Elisa düştü. Marta düştü. Tek bir kişi bitirdi. Kaybettik ama. Neyse. 11. dakika. Ben bir iki tur daha oynarım arkadaşlar. Sonra bitiririm. Sonra ormanda 99 gecemize geçelim. Vara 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 vara. Ne? İnce bir yol. İlk önce ben arkadaşların geçmesine izin vereyim. Zaten her şekilde düşecekler.
İnce yol cidden çok ince. Biraz böyle açabiliyoruz. Sonra kalınlaştı. Ah, orada baba pro. Aa, görünmez yol varmış. Lan ne? Lan! Lan ne? Ne? Adam taktik bulmuş. Adam ip altı. Abi. Abi bu ne ya? Geçilmiyor, imkanı yok. Her yer boşluk gibi bir şey. Ya abi ya. Son turda umarım bir şey yapabilirim. Ben salıyorum aga. Şurada her yer bomboş. Nasıl geçti ya? İmkanı yok. Kesin bu yeşil kafalı mal. Ya abi ya. Bari son turda iyi bir şey gelsin. Çarpıcı mı? Ekstra para, ekstra XP, ekstra tuzaklar ve ekstra zaman. Yani ben değilim. Çünkü hep ben klasikte seçildim. Başka hiçbir şeyde seçilmedim. Kesin bu. Kesin bir şey yapar. Siz önden gidin, ben arkanızdan gelirim. 3, 2, 1, başlayın hadi. Ne? Ben nasıl kaydım? Lan! Abi ne oluyor? İmkanı yok oradan düşmemin. Baba baba bak nasıl kayıyor? Nasıl kayıyor? Bunu nasıl yaptı ya? Oyunum dondu ya. Üf. Hadi. Ya abi hep çıldıracağım.
Ya abi hepsi hareket ediyor. Biz nasıl geçecek? Hı, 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 hı. Ya of of. Geçmeyi başarsak bile. Öf. Bu da yolu uzata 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 uzata. Hı, hı, hı. Ya abi o hareket edemiyordu, ben niye? Baksanıza adama hareket etmiyor ya. Ya bir iyi zamanlama yapmak lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İçinden geçilen blok. Allah'ım çıldıracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Neyse, sakin olarak ve temkinli bir şekilde. Geçtim. Geçemedim. Şu kayan bloklardan geçseniz bile şu garip ince blokları geçmenin imkanı yok. Hele onları geçsem bile garip bir şey de yapmış. Ya üf, düşe düşe ben de hay koydum. Kazansaydık iyiydi de kaybettik. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bu kadar tur çekelim. 18 dakika oldu. Bugünkü videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Sen bir ibne.